Evime girince aşırı baş ve ense ağrısı yaşıyorum. Neden kaynaklı olabilir? Şimdi ense ve ön taraf boğaz çakrayla alakalı arkadaşlar. Burası kendinizi ifade edemediğiniz ya da içinize attığınız yerler varsa tıkanır, önlü arkalı ya da ikisinden birinde ağrı hissedersiniz. Baş ağrısı zaten duru görünüz, üçüncü gözünüzle alakalı, sezgilerinizle alakalı bu bölgelere hitap ediyor. Evin içinde iyi hissetmiyorsan bunları yaşarsın. Çözemediğin bir şey varsa, bilinç altında seni sürekli sıkıştıran bir düşünce varsa, eşinle, çocuğunla, ailenle, kafanın arka planında sürekli takılı bir plak dönüyorsa bunları yaşarsın. Onun dışında da eve girenler çıkanlar çoksa, onların nefisleri kalıyorsa, nazara gelebilen bir psikolojin ya da bünyen varsa bunları alabilirsin. Sirkeli suyla duşu kesinlikle öneriyorum. Son tasınıza iki üç damla sirkeli su, tuzu koyun. Yıkanın, arının, evi de bir sirkeyle silin.